Ünlü komedyen Hasan Can Kaya, ödediği yıllık vergi miktarını açıkladı. Hasan Can Kaya, aslında ben en çok devleti güldürüyormuşum dedi. Forbes Türkiye'de yer alan habere göre, ünlü komedyen Hasan Can Kaya, geçtiğimiz yıl yaklaşık otuz milyon lira vergi ödediğini söyledi. Bu miktar, Kaya'nın ortalama yetmiş ile seksen milyon Türk lirası arasında bir kazancı olduğunu gösteriyor. Kimin ne kazandığını bilmiyorum ama ne kadar vergi ödediğimi biliyorum diyen Kaya, ödediği vergi miktarını tiye aldı. Kaya, geçen yıl otuz milyon liraya yakın vergi verdiğini söyledi ve aslında ben en çok devleti güldürüyormuşum dedi. Hasan Can Kaya, Ocak iki bin yirmide Konuşanlar programının çekimlerine başladı. Ünlü komedyen Konuşanlar programını, Aralık iki bin yirmide Eksen adlı platforma taşımıştı.